Mustafa Ceceli ile yaptığı düetle tanıdığımız Irmak Arıcı evinin kapılarını ilk kez Gazete Magazin'e açtı. Sırlarını gardırobunda saklayan Irmak Arıcı'nın evine misafir olalım hep birlikte.
İşte o Irmak Arıcı bu hafta bilinmeyen yönlerini anlattı. Hayallerini, dünden bugüne müzik yolculuğunu anlattı. Genç popçunun evindeyiz.
Biliyorsunuz ben veteriner hekimiyim ama kendi köpeğimi eğitemedim.
Minik dostu Cookie ile böyle karşılıyor Irmak Arıcı bizi.
<laughs> Sadece şeyi biliyor, mama vereceğimizde otur diyoruz ve işte mamayı veriyoruz. Sadece tek yaptığım eğitim bu.
Irmak Arıcı'nın evine girer girmez duvarları dolduran tablolar çekti dikkatimizi.
Evet, seviyorum, güzel de duruyor evde. Yani çok dekorasyonu bilmesem de tabloları seviyorum. Burada da yine var. Yani seviyoruz tablo, şık oluyor evde. Bunu ben yaptım.
Belli ki salonda çok vakit geçiriyorsunuz.
Ben genelde şurada yatıyorum. Çok erken de kalkmıyorum. Hani böyle erken kalkıp spora gitme gibi bir şeyim yok. Yeni yeni böyle spora oturtturmaya çalışıyorum. Yani şu an 28 yaşındayım. 25'ten önce hiç kilo almıyordum. Galiba artık metabolizmamı yavaşlıyor oluyor. Hep derler yani 30'dan sonra kilo almaya başladım. O hakikaten bende var eskiden.
Sen hala gelemedin oraya ama.
Ya gelemedim ama ben eskiden yiyip yiyip hiç kilo almazdım.
Salondaki bazı parçaları gittiği ülkelerden almış Irmak Arıcı ama esas başka şeyler topluyormuş gittiği yerlerden.
Ama benim birazcık unutkanlık sorunum var. Şeye karar verdim, magnet alıyorum artık. Mesela geçen 3 gün önce galiba Belçika'ya gittik, Brüksel'e. Oradan kendime bir magnet aldım ki unutmayayım diye. Sonra isimler karışıyor. Oranın işte bilmem nesi burası falan. Öyle dalga <laughs> geçiyorlar benimle. Geçmesinler diye artık magnetle çözdüm olayı yani.
Burada hemen fotoğraflar gözüme çarpıyor.
Evet, göstereyim bakın.
Bunlar da herhalde gittiğin şehirlerden aldıkları mı?
Bunlar böyle şey attıkları ya, kahve attıkları. Bunların bir anlamı <laughs> yok yani.
Yok herhalde.
Ben sadece çok titiz olduğum için şurada böyle yuvarlaklar olmasın diye altına koyuyoruz. Size ama fotoğraflarımı gösterebilirim. İzmir'deyken. Bu benim babam. Eskiden saçlarım bembeyazmış bu arada. Bu fotoğrafı özellikle ayırdım <laughs> sizin. Kız çocukları inanılmaz babaya böyle aşık oluyor. Burada annemle babam dans ederken benim <laughs> davranışım. Yani hep kıskandım babamı.
Ben küçükken sarışındım diyenleri duyduk da küçükken kar gibi beyazdım diyeni ilk kez duyuyoruz.
Beni burada Rus sanıp Ukraynalılarla falan böyle arabaya bindirmişlerdi. Annem son anda yemin ediyorum sırtımda o çocuk benim diye.
Irmak Arıcı hayranlarından derin bir sevgiyle bahsediyor onların yolladığı hediyeleri gösterirken.
Yani bu benim fan hesaplarım. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadı ve bahsettiğimiz kişilerin yaşları da çok küçük. İnanılmaz bir Dostluk bağıyla bağlılar bana. Çok seviyorum onları. Yani şu benim için gerçekten milyonlara değer. Hani emek verip işte bu kadar notlar yazıp gerçekten güzel fotoğrafları buraya koymuşlar.
İbrahim Erkal sevgisi Hürmet albümünde yer almadan çok önce geliyormuş Irmak Arıcı'nın.
Ben Erzurum'da okudum. Atatürk Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde. Orada bir market vardı ve market üniversitenin içerisinde bakın full İbrahim abinin şarkıları çalardı.
Salonda fazlasıyla vakit geçirdik. Artık diğer odaları da bir görelim. Ev turlarının vazgeçilmezi olan giysi odasında alıyoruz soluğu.
Benim burada çok sahne kıyafetim yok. Ama size gösterebileceğim bir kıyafetimi burada tutmuşum. İrem'in böyle siyah bir elbisesi vardı. Ben de kalıbını çok beğenmiştim. Bunu şey yaptık. 30 Ağustos konseri olduğu için çok tatlı bir terzimize diktirdik.
Yeni yılı nerede karşılıyoruz bu arada?
Ya yurt dışına gideceğiz ya da Konya'da olacağız galiba.
Hı hı.
Öyle opsiyonlu, evet opsiyonlu bir işimiz var.
İki opsiyonlu iş var yani.
Bir de Bolu olması lazım.
Anlaşıldı. Belli değil daha yeni yıl programı. Biz gardıroba dönelim.
Var herhalde.
Genelde yani hep siyah, beyaz, ondan sonra bazen aralara gri falan atmışım.
Çok evet.
Eşofman giyiyorum ben hep.
Net renk.
Elimden gelse sahnede de hep böyle spor ayakkabıyla falan olurum. Tabii ki topuklu giydiğin zaman. Ya da bunlar. Çoraplarımı da çıkarttırmadılar bana bakın. Yapacak bir şey yok. Hani seviyorum, rahat giyinmek benim için daha keyifli. Ya ben aslında renkli şeyler alıyorum. Annem bazen diyor ki erkek gibi giyiniyorsun diyor. Birazcık diyor hani böyle hanım hanımcık ol falan. Mesela bak almışım. Bunu hiç giymedim.
Ve ev turlarının en sevdiğimiz bölümü olan mutfağa geçiyoruz şimdi de. Bize elleriyle bir şeyler hazırlayacakmış. Bakalım neler yapacak.
Evet, burası benim alanım. Yemek yapmayı çok seviyorum. Çünkü yemek yemeyi çok seviyorum. Böyle bir senedir falan rutin şekilde yemek yapıyorum diyebilirim. Bugün de size yağlama yapacağım.
Oo.
Evet, yedirmeden de göndermeyeceğim.
Bayağı iddialıyız yani yemek konusunda.
Yani güzel yaptığımı düşünüyorum.
Bir MasterChef gördün o zaman.
Onu size sormak lazım. Oralara da katılmak çok istiyorum. Arada şey olarak hani böyle bir mutfakla ilgili bir şeyler oluyor ya. Böyle gidiyorsunuz orada eğitim alıyorsunuz.
Hı hı.
İşte daha iyi makarna yapıyorsunuz falan filan. Onları istiyorum. Belki katılırım bir gün.
Bir İzmirli için yağlama biraz iddialı bir seçim olmuş.
Hamurunu kendim açtım. Zaten YouTube'a yazınca hepsi gözüktüğü için orada ne diyorsa ben birebir ama yapıyorum. Malzemelerimiz bir tane büyük soğan, iki tane biber, yeşil biberimiz. Acı olsa daha iyi olur bence.
Sever miyiz öyle?
Ben İzmirliyim ama bendeki bu hani doğuluk nereden geliyor yemin ediyorum olabilir.
Erzurum'dan geldim.
Çok acı çok seviyorum. Mesela arkadaşlarım diyor ki yani Irmak hani yemek çok güzel olmuş da bu acı hani sence fazla değil mi? Bana fazla gelmiyor. Onun dışında salçamız var. Daha önceden benim açtığım lavaş var. Bir de kıymamız var.
Ve kıymamız.
Sesin güzel, sen güzelsin. Konserler hız kesmeden devam ediyor. Elinden de maşallah her iş geliyor. Sormazsak olmaz. Yok mu ufukta evlilik?
Evet, hayatımda biri var. Bana çok iyi geldi. Çok da seviyorum onu. Bizim sektörde hayatınızda biri olacaksa işinizi kolaylaştıran, sizin işinize saygı duyan ve size sonsuz güvenen bir partneriniz olması gerekiyor.
O zaman bu camiadan uzak biri.
Camiadan yapamam yani, mümkün yok. Sonra öyle güzel giden bir ilişkim var.
Evlilik için erken olduğunu düşünüyor musun?
Ben hiç öyle bir şey düşünmüyorum. Çünkü ben ev insanı olduğum için yani daha böyle aile kültürünü vesaire seviyorum. O yüzden böyle yakın zamanlarda belki bir şeyler de olabilir.
Bu arada yağlamanın harcı hazır. Sırada esas kısmı var.
Böyle yapıyoruz. Yoğurduma da normal yoğurt ve süzme yoğurt ekliyorum. Böyle yağlamamız hazır. Umarım seversiniz.
Eline sağlık o zaman.
Yeni yıla sayılı günler kaldı. Yılbaşı gecesi için planlar ufak ufak başladı. Bizler de yılbaşı ağacı süslemenin maliyetinden yeni yıl dekor önerilerine kadar sizler için harika bir yılbaşı dosyası hazırladık.
Yılbaşı gecesi için geri sayım başlamışken bu haberi izlemeden alışveriş yapmayın. Ev için yılbaşı dekoru nasıl yapılır? Yılbaşı ağacı süslemenin maliyeti nedir? Sosyal medyada gördüğünüz evlerden birine nasıl sahip olursunuz? Kar küreleri, atlı karıncalar, dönme dolaplar, Noel babalar, renk renk süsler. Yılın bu zamanlarında büyükler de içindeki çocuğun dışarı çıkmasına izin veriyor. Kafalardaysa hep aynı şarkı çalıyor. Sosyal medyada muhteşem dekorlu evler paylaşılmaya başlandı bile. İnsan haliyle özeniyor böyle bir evde uyanmaya, masallardan fırlamış gibi duran bir dekorda yaşamaya. Yılbaşı gecesine sayılı günler kala heyecan dorukta. Hazırlıklar son aşamaya geldi. Menüler hazırlandı, hediyeler paketlendi. Peki o hediyeleri adet olduğu üzere ağaçların altına koymayacak mıyız?
Yılbaşı gecelerinin olmazsa olmazlarından biri de yılbaşı ağaçları.
Peki bu ağaçların maliyeti nedir? Ne kadar fiyata süslenir? Bugün bunları sizler için inceleyeceğiz.
Önce şu ağaç fiyatlarını bir öğrenelim de cüzdanımızı ona göre ayarlayalım.
İşte 1000 liradan başlayıp 50 bin liraya kadar ağaç var. Yani bizdeki ürünlerde de işte güzel çeşitli ağaçlarımız var.
Oğuzcuğum, biz uygun fiyatlı güzel bir ağaç seçelim. Malum ay sonu, kredi kartına çok yüklenmeyelim.
Dönemin favorisinin bu ağaç olduğunu söylediler. Biz de şimdi bu karlı ağacı sizler için süsleyeceğiz.
Gözlüklerim şekil, önümden çekil dercesine bize meydan okuyan muhabirimiz Oğuz Samaraz'ın mihmandarlığında yeni yıl havasına giriyoruz hep birlikte. Bakalım ağacımız nasıl olacak, cebimizden ne kadar çıkacak?
Sevgili izleyiciler, ağacımızı seçtik ama öncesinde ben biraz moda girmek için yeni yıl şapkamı takmak istiyorum. Şöyle. Kameraman arkadaşım Sercan Türkmen bir baksın. Oldu mu? Peki.
Noel babamız da hazır olduğuna göre yüzlerce süs arasından kendi zevkimize uygun olanları seçelim bakalım. Biz renkli süslerin arasında kaybolmuş çocuklar gibi şen takılırken muhabirimiz Oğuz alışverişini tamamlamış, elini kolunu doldurmuş.
Serdar abi yardım etmesin ha.
Hadi başlayalım işin eğlenceli kısmına.
İlk önce büyük toplarla altlardan başlayacağız. Ondan sonra küçüklerle üste doğru süslemeye devam edeceğiz.
Oğuz ağacımızı süslemeye başlasın, biz de sizlere o sırada fiyatları anlatalım. Kar desenli ağacımıza renk katacak olan simli büyük kırmızı topların iki tanesi 150 lira. Bir de ağacımız karnaval havasında olsun diye minik minik renkli toplar aldık. 45 tane renkli topa 400 lira, 24 yeşil topa ise 150 lira verdik. Renkli toplar bile ağacı hareketlendirmeye yetti. Ama daha neler neler var elimizde. 150 liraya aldığımız kırmızı trenleri, yine 150 liraya aldığımız kurşun askerleri, bir de altın gibi parlayan şu gold aksesuarları görelim de keyfimiz yerine gelsin. Şu ana kadar harcadığımız paraya bir göz atalım. Ağacımıza 800 lira verdik. Süsler içinse 1000 lira harcadık. Ama sanki bir eksik var. Yılbaşının sembolü olan kokinalar nerede Oğuz? Onları da takalım da şöyle ağacımızın bitmiş halini bir görelim.
Evet, ağacımızı süsledik, sona geldik. Artık yılbaşı gecesi için o ağacımız hazır. Şimdi ışıkları da yakıyorum.
İşin eğlenceli kısmından bizi üzecek kısmına geçelim. Borcumuz nedir Oğuz? Böyle bir ağaç süslemenin maliyeti nedir?
Biz ortalama 1500 ile 1750 lira arasında bir rakamla bu ağacı oluşturduk. Siz kullanacağınız alana ve kullanacağınız malzemelere göre bunu yukarı taşıyıp veya aşağı indirebilirsiniz fiyat olarak.